Günaydın, günaydın sevgili arkadaşlar. Bugünkü challenge'ımız Multifiber. Multifiber e, lif kaynağı özelliğine sahip ve bir insanın bir öğünde, e, bir günde alması gereken lif oranı normalde yirmi beş gram olması gerekiyor. Ve bunları normal besinlerde alamadığımız için Herbalife Nutrition bize Multifiber'ı, Multifiber'ı e, üretip bize sundu. Ve e, bir porsiyonunda beş gram lif bulunmaktadır. Ve e, bir çorba kaşığıyla yüz seksen milim suyun içine ya da e, istediğiniz şeklin içerisine koyup tercih edebilirsiniz. İçerinde elma, yulaf ve narenciye, bir de inülin kaynakları bulunmakta. Suda çizilen, çözülen lifler ve çözülmeyen lifler var. Ve bunu kabızlık problemi yaşayan bütün danışanlarına, danışanlarımıza tavsiye edebiliriz.